Bakanım, e, sosyal medya platformu Instagram'a yönelik birkaç gündür e, kısıtlama hala devam ediyor. Bununla ilgili tartışmalar sürüyor, muhalefetin de soruları var. Şimdi B T K e, anladığımız kadarıyla sosyal medya hesabını, Instagram'ı resen kapattı. Bununla ilgili bir mahkeme kararı var mı? Alınmış bir karar var mı?
Şimdi e, değerli arkadaşlar, tabii e, Bilgi Teknoloji Kurumu ve Ulaştırma Bakanlığımıza bağlı bir kuruluş, ilgili kuruluş, bağımsız bir kuruluş. E, B T K'nın yetkileri var. elli altı elli, elli altı elli bir sayılı internet ortamındaki yayınların düzenlenmesine ilişkin kanunumuz var. iki bin yedi yılında bu kanun e, yürürlüğe girmişti. iki bin on dört yılında bu kanunda önemli değişiklikler yapıldı. iki bin yirmide de yine e, internet kanunumuzda önemli değişiklikler yapıldı. Bu kanunda e, çeşitli sorumluluklar var. E, burada e, erişim sağlayıcılara, internetle ilgilenen kuruluşlara e, yönelik e, herkesin görevleri, sorumlulukları söz konusu. E, burada B T K'nın yetkileri var. Bilgi Teknoloji Kurumu ve başkana verilen yetkiler var. E, ve bu yetkiler çerçevesi içerisinde e, gerçekleştirilen bir durum söz konusu. Katalog suçlar dediğimiz, işte çocukların cinsel istismarına yönelik suçlar, terör suçları, Atatürk aleyhine işlenen suçlar, yasa dışı bahis gibi e, kanunda sayılan katalog suçlarla ilgili internet ortamında bir yayın söz konusu olduğunda bu yayının e, durdurulması e, yetkisi e, Bilgi Teknoloji Kurumu Başkanı'na verilmiş bir yetki. Burada e, bu yetkiyi e, kullanan Bilgi Teknoloji e, Kurumu e, tabii hangi gerekçelerle, hangi yayınlarla e, bu yayın durdurma kararını aldığını, erişimin engellenmesi kararı aldığını ilgili sosyal medya kuruluşuna e, bildiriyor. Ve e, öncelikle bu yayının çıkarılmasıyla ilgili bir bildirimde bulunuyor. Çıkarılmadığı takdirde e, yayını durdurma e, yetkisi var. Tabii e, bu yetki eğer suç teşkil eden bir yetki ise zaten soruşturma makamları da bu anlamda devreye e, girmesi söz konusu. Tabii şu anda e, Bilgi Teknoloji Kurumu'nun e, gerekçelerini e, ilgili sosyal medya şirketine tebliğ edilmiş durumda. E, burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti. Herkes kurallara uyacak.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşları da kurallara uyacak. Türkiye'de yaşayan yabancılar da bu kanunlara uyacak. Türkiye'de yayın yapan sosyal medya kuruluşları da e, ülkemizin kanunlarına uyacak. Dolayısıyla hiç kimsenin ayrıcalığı yok. İnternette suç işlenmesinin önlenmesi konusunda devlete verilen bir görev varsa bu görevi devlet kurumlarıyla beraber elbette ki yapmak durumunda. O nedenle Bilgi Teknoloji Kurumu'nun vermiş olduğu karar katalog suçlarla ilgili olduğu ifade edildi ve hangi yayınları içerdiğine ilişkin de zaten sosyal medya şirketine bildirimde bulunulmuştur ve sosyal medya şirketi de eğer e, Bilgi Teknoloji Kurumu'nun e, kapatmaya gerekçe gösterdiği yayınları e, erişimden çıkarırsa zaten sorun ortadan kalkar. Ulaştırma Bakanımızın da yaptığı açıklamaya göre e, henüz e, bu yayınların e, erişime açık olduğunu e, ve dolayısıyla e, Instagram'ın açılmasıyla ilgili e, bir e, durumun söz konusu olmadığını söyledi. Bu konuda tabii yargı makamlarına intikal eden hususlar var. E, kapatma kararına karşı idari yargıda açılan davalar var. E, tabii e, bu davalar e, birleştirilerek e, idareden hangi gerekçeyle kapatma kararı e, verildiğine yönelik e, bir savunma alınacak ve sonrasında da e, yargımız bu konuda da kararı verecektir. E, o nedenle e, sosyal medya şirketlerinin de Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanunlarına uymak durumundadırlar. E, elli altı elli bir sayılı kanun herkesi bağlar. Orada B T K'ya da, erişim sağlayıcılarına da, sosyal medya şirketlerine de verilen görevler var. E, bu görevleri herkes yapmak durumunda. Katalog suçlarına baktığımız zaman özellikle toplumun suçtan korunması, gençlerimizin, çocuklarımızın özellikle suçtan korunması ile ilgili e, önemli e, katalog suçlar. Şimdi bu suçlar gerçek hayatta işlendiğinde nasıl yargı makamlarımız tarafından soruşturulup suçlular bir e, yaptırıma tabi tutuluyorsa, e, bu sosyal medya şirketleri üzerinde kimliği belirli ya da fake hesaplarla yapılan bu paylaşımlar nasıl gerçek hayatta suç teşkil ediyorsa bir şey, sanal alemde de suçtur. O nedenle toplumu da suçtan korumak gerekir. Burada her şey hukuk çerçevesi içerisinde gerçekleşir. Basın özgürlüğü, yayın özgürlüğü konusunda sonuna kadar varız. Ama Basın yayın yoluyla, sosyal medya aracılığıyla suç işlenmesinin önlenmesi de hukuk devletinin görevidir.
Efendim, anladığımız kadarıyla o zaman bir mahkeme kararı yok. B T K'nın mahkeme kararını beklemeden al, karar alma yetkisi var. Öyle mi?
Şöyle elli altı elli bir sayılı kanunda katalog suçlar bakımından bu tür durumlarda Bilgi Teknoloji Kurumu Başkanı'na verilen bir yetki var. Bu yetkinin kullanılması söz konusu. Bu süreç içerisinde tabii ki e, davalar yoluyla da yargıya intikal eden bir süreç söz konusu. Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.